Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. beşinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci ortak yazılı senaryolara yönelik soru örnekleriyle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Öğrenme çıktısı yani kazanımız görselle iletilen anlamı belirleyebilme. Birinci görsel, yaşlılara, büyüklerimize ve yardıma ihtiyacı olanlara yardımcı olmalıyız. Onların e, taşımakta zorlandığı ve yapmakta zorlandığı işlere e, yardımcı olmalıyız. İkinci görselimize bakalım. Çöplerimizi geri dönüşüme uygun şekilde sınıflandırıp geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Burada da geri dönüşümün önemi vurgulanmıştır. Plastik, cam, kağıt şeklinde geri dönüşüm kutuları verilmiştir. Üçüncü görselimizde dünyamızın geleceği için toprağımızı korumak için ağaç dikelim, doğayı koruyalım. Bu arada toprağın, doğanın, suyun öneminden bahsedilmiştir, vurgulanmıştır. İkinci sorumuz bilgilendirici metinde anahtar kelimeleri belirlemek. Sudan koyun geçirme geleneği Denizli'nin Çal ilçesinde yaklaşık sekiz asırdır devam eden bir etkinliktir. Koyun olimpiyatı diye adlandırılan bu gelenek, insanın sahip olduğu hayvana olan sevgisi ve onunla bütünleşmesini ortaya koymaktadır. Babadan oğula kuşaklar boyunca devam ettirilen gelenekte sabahın ilk ışıklarıyla elçi denilen sürü lideri koyunların yünleri al, mor ya da farklı bir renkte boyanır. Çobanlar sürülerin önünden nehre atlayarak ıslık veya çıkardıkları çeşitli seslerle elçi adlı koyunlarını ve onu takip eden sürüyü suya atlamaya, ardından karşı kıyıya geçmeye ikna etmeye çalışır. Eğer elçi suya atlar ve sürü de onun ardından suya atlayarak karşı kıyıya geçerse çoban başarılı olmuş sayılır. Her yıl Ağustos ayının son haftası düzenlenen gelenek, sırası gelen çoban ve sürülerin yarışa dahil olmasıyla gün boyunca devam eder. Bu metinde anahtar kelimelerden üç tane istemiş. Çoban, sürü, nehir, koyun, gelenek, elçi, yarış anahtar kelimelerden bazılarıdır. Belirlediğimiz anahtar kelimenin metnin içeriğiyle ilişkisini yazalım. Evet, burada çoban sürüsünü yöneten kişi. Sürü koyunların bir araya gelerek oluşturduğu. Bu şekilde arkadaşlar metinde de ilişkilendirme yapabilirsiniz. Bu anahtar kelimeler sudan koyun geçirme geleneğiyle ilgili metnin konusunu doğru anlamamızı sağlamakta, metnin ana düşüncesini belirlememizde bize yardımcı olmaktadır anahtar kelimeler.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Metindeki unsurları sınıflandırabilme. Geçmişten kültürel iz-, izlerini gelecek nesillere aktarmada yazılı kaynaklar kadar el sanatları ürünleri de tarih boyunca iyi bir etkileşim aracı olmuştur. El sanatlarının önemi, önemli bir dalı da bakırcılıktır. Bakırcılık, bakırdan eşya yapma sanatıdır. Günümüzde ev eşyası olarak üretimi azalmış olup daha çok süs eşyası şeklinde yapılmaktadır. Kazan, testi, leğen, tas, tencere, tava, sahan, bakraç, ibrik çeşitleri vardır. Ankara ilinde halen devam eden bakırcılık sanatı bu bölgenin kültürel, sosyal ve sanatsal karakterlerini yansıtmaktadır. Ankara'daki bakırcı ustalarının yapısal şekillendirmede en sık kullandıkları teknikler dövme, presleme, sıvama ve dökümdür. Yüzeysel şekillendirmede ise en çok kazıma, ajur, kakma ve boyama teknikleri kullanılmaktadır. Bu metinden hareketle bakırcılık sanatı ile ilgili iki ayrı sınıflandırma ölçütü belirleyiniz ve yazınız. Bakırdan yapılan süs eşyaları, yapısal şekillendirmede en sık kullanılan teknikler, yüzeysel şekillendirmede en çok kullanılan teknikler şeklinde sınıflandırma ölçütleri belirledik. Diğer sorumuzda belirlediğiniz ölçütlere uygun şekilde sınıflandırma yapalım. Bakırdan yapılan süs eşyaları kazan, testi, leğen, tas, tencere, tava, sahan, bakraç ve ibrik. Yapısal şekillendirmede en sık kullanılan teknikler dövme, presleme, sıvama ve döküm. Yüzeysel şekillendirmede en çok kullanılan teknikler kazıma, ajur, kakma ve boyama. Dördüncü soru. Okulda ilk teneffüsün, okuldaki ilk teneffüsün yirmi dakika olmasını gereksiz bulan arkadaşınızın bu fikrini değiştirmek için bir yazı kaleme alınız. Yazınızda kendi görüşünüzü uygun gerekçelendirme yapınız. Ben okuldaki ilk teneffüsün gereksiz yere yirmi dakika olduğu fikrine kesinlikle katılmıyorum. Çünkü sabah herhangi bir sebepten kahvaltı edemeyen arkadaşlarımızın beslenme çantalarındaki yiyecekleri rahatça yiyebilmeleri için bu teneffüsün diğer teneffüslerden biraz daha uzun olması gerekiyor. Ayrıca lavabo ve tuvalet ihtiyaçlarını rahatça karşılayabilmeleri veya tuvalette çok sıra olabileceği için ilk teneffüsün yirmi dakika olması bence iyi bir şey şeklinde bir görüşümüzü kaleme aldık.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.